Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle zarf yapımını göstereceğim. Kısa bir video olacak yani umarım. Arkadaşlar bu aralar çok feci hastayım. E, lütfen geçmiş olsun dileklerinizi gönderin. Pozitif olan arkadaşlarım, korona olan arkadaşlarım, herkese geçmiş olsun. E, aşı olun bence ama yani bilmiyorum, ben şimdi buradan size bir şey demek istemiyorum. Yani şimdi zarfı nasıl yapılır hemen onu göstereceğim. Pratik olacak arkadaşlar. Burada arada öksürebilirim. Kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Öksürmem de bağırmak gibi yalnız. Şimdi e, kağıtlarımıza ihtiyacımız var ama bu kağıdın kare, kare olması önemli. Şimdi göstereceğim, iyi izleyin. Bunu buradan ben kesiyorum. Umarım çıkıyordur. Sonra e, kare hale getiriyorum arkadaşlar kağıdımı. Küçük bir zarf olacak. Siz daha büyük isterseniz şey yapın. Ölçü kullanmayı unutmayın. Ben ölçü kullanmadan yapıyorum. Çok düz olmuyor, görüyorsunuz yani. Mutlaka ölçü kullanın bu yüzden. Şimdi e, bunu böyle katlıyoruz arkadaşlar. Kare oldu mu? Oldu değil mi? Şu pis görüntü şey yapalım. Malzemelerimiz pirit. Arkadaşlar pirit zorunluluk değil. Pirit, bant ve bant ve makasla da oluyor tabii ki. Makas arkadaşlar. Malzemelerimiz sadece bu üç malzeme. Tabii ki kağıt da içerisinde. Kağıdı söylememe gerek var mı? Tabii ki var, doğru. Malzemelerimizi belki kapağı yazarım. Yazmazsam da söylemiş oldum. Ee, pirit, pirit, bant, makas, kağıt. Bant, makasa gerek, aman pirite gerek yok. Ama olursa sizin için daha iyi olur, daha sağlam olur. Arkadaşlar şimdi bunu yapalım. Siz bunu önce boyayın. Ee, çünkü biz bunun her yerine kağıdın birazdan şey yapacağız. Neyse. Daha sağlam olması için. Ee, bunu böyle katlıyoruz altımıza. Ondan sonra şu uca denk gelecek şekilde yanımızdan bir tane daha katlıyoruz. Şekil almaya başladı bence. Sizce? Gözüküyordur umarım şu an. Netleyeyim bakalım. Büyüteyim daha doğrusu. Sonra bunu buradan katlıyoruz. Arkadaşlar şekli çok güzel oldu mu bilmiyorum. Bakın. Bir zarf oluyor gerçekten. Şuraları katlanabiliyor. Sorun değil. Bakın. Çok tatlış bir zarf oluyor. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar bir şey, hani eğer siz bu şeyi zarfı kullanmak istiyorsanız bayağı, o zaman zarfımızı yapmak için şey yapacaksınız. E, bantlayacağız üzerinden. Hani normal ben yapacağım diyorsanız o size kalmış. Hemen keçe kalemine getireceğim ve boyayalım. Hemen geçelim. Bu arada şu görüntü için özür dilerim. E, mecbur kameramı tutturduğum için öyle oluyor. Neyse. E, şimdi hemen baş devam edelim daha doğrusu. Başlayalım. Boyamamıza başlayalım. Yani keçeli kalem olmak zorunda mı yanınızda? Hayır hayır, asla değil. İster olsun ister olmasın.
Bu arada arkadaşlar dikdörtgen olursa ne olur? Hani olmaz mı? Evet, olmuyor. Dikdörtgen olmamasına bu yüzden dikkat edelim. Lütfen. Çünkü olmayacak dikdörtgen olursa. Balkabağı rengindeymiş. Çok tatlı. Arkadaşlar herkes yorumlar açıksa ya da shorts videolarının yorumlarına e, balkabağı rengi mi yoksa hani balkabağı rengi mi? Arkadaşlar en sevdiği yemeği yoruma yazsın ve tatlıyı yazsın gerçekten. Benim en sevdiğim yemek veya tatlı yok herhalde. Yani yani çoğusunu seviyorum. Arkadaşlar lütfen yemek ayırt etmeyin ben gibi. Etmeyin asla. Ben çok ayırt ederim. Siz etmeyin. Ben et sevmem. Birazcık kendimden de böyle sizlere şey yapayım. Bahsetmiş olayım. Arkadaşlar on bir yaşındayım ben. Yaşlarınızı yoruma yazın. Bakın bak sürekli yoruma yazın diyorum ama kimse yoruma yazmamış. Yazmıyor. Lütfen yazın. Ee, uzun zamandır yani yoktum açıkçası. Uzun zaman demeyeyim de okullar açıldığından beri açıkçası video atamıyorum. Hani yoğun oldu. Benim için yoğun bir süreç gerçekten şu an hastalıklı olmam ama e, yapacak bir şey yok. Yani o yüzden geçenki videoda atacaklarım çektiğim ama hala atamadığım videolarım da var. Ya vaktim olmuyor gerçekten yani. Çünkü yani olmuyor işte. Yapamıyorum. Unutabiliyorum hani ya da şey yapabiliyorum. Rahatsız olabiliyorum. Vaktim olmayabiliyor gerçekten. Çok fazla şey oluyor. Okula gidip gelmek zaten bir dert. Neyse siz beni izleyin sadece şu an. Garip garip şeyler yapmaya başladım değil mi arkadaşlar? Bu arada sesim de değişik birazcık. Ee, yani önceki videolarıma göre, normal videolarıma göre bana öyle geliyor. Tabii. Sesim yani videolardaki sesime artık alıştım. Video çeke çeke ama şey sesime bir türlü alışamadım, hastalık sesime. Videoda öksürmemeye özen gösteriyorum. Öksürdüysem dediğim gibi özür dilerim. Olabiliyor. Öyle şeyler. Kardeşim de hasta bu arada. Ondan da içeride belki sesini duyuyorsunuzdur. Umarım duymuyorsunuzdur ama. Garip olacak bu. Bu arada arkadaşlar istediğiniz kağıdı kullanın. İster izometrik kağıt olsun. İster şey olsun. Kareli olsun. İster çizgili olsun. İster düz olsun. İstediğinizi kullanabilirsiniz.
En sevdiğiniz rengi de yorumlara yazmayı unutmayın ha. Söylemiş olayım. Unutmadan siz. Hı. Çok tatlı arkadaşlarım var benim, değil mi arkadaşlar? Bu arada videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz umarım. Canlarım benim. Lütfen atın. Bu arada arkadaşlar yani e, beni büyükler de izliyor, küçükler de. Ona göre şey yapmaya çalışıyorum ama genelde videolarım çoğu kişiye çocuksu gelebilir tabii ki. Yani olabilir. Ona ben karar veremem. Siz karar verin onda. Tabii herkese çocuksu gelebilir. Ama ben genel olarak çekmeye çalışıyorum. Hani bazen can, şey falan diyorum hani ama canlarım falan diyorum tabii. Sonra bana hani şey gelmesin işte ben büyüyorum, ben de izliyorum, senden büyükmüşüm işte falan. Lütfen öyle şeyler gelmesin çünkü ben yani herkes benden büyük olması önemli değil. Şöyle boyamaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben ne demiştim? Ne demiştim ben? Bu video kısa olacak demiştim değil mi? Başta inşallah ama olmadı. Neyse ben boyamaya birazcık daha devam edeyim. Ondan sonra zaten son halini sizlere gösterelim. Bitti canlarım, canım arkadaşlarım. Evet canlarım benim. Şöyle şimdi arkadaşlar yapacağımız tek işlem. Bunu önce bir piritle yapıştırıyoruz her tarafına. Yani piritle daha sağlam olacak. Bu arada bunları tabii ki boyamadım. Çünkü yapıştıracağım için buralar gidecek. Zaten videoda izlediniz ne kadar nasıl boyadığımı. Ona göre boyayın. Ee, yoksa dediğim gibi boşa boyamış olacaksınız. Mesela ben buraları boşa boyamadım dediğim gibi. Şimdi şuraları tabii ki kesin. Yani. Evet. Bu arada arkadaşlar ilkokula mı gidiyorsunuz, ortaokula mı? Onları da yazın yani. Ben meraklıyım bu tür konulara. Anlamıyorum. Çok meraklıyım. İsteyenler yazsın bu arada. Bu arada arkadaşlar yorumla yazarsanız yazın, herkesinkini kalp atacağım. Merak etmeyin. Şimdi ben bunu arkadaşlar bir de e, şey yapmam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu mektubu size gönderiyorum. İçine istediğiniz gibi kağıdı yazın. Ama küçük olmasına özen gösterin. Tabii büyük mektup yazdıysanız ona göre koyun siz. Ee, küçükse küçük koyun. Hani küçük zaten bunu şey yapacaksınız. Hani arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Sadece mektup olmasın bu. Ee, bunun içerisine ne koyarız? Ee, çok tatlı. Mesela Ee, bir şey göstereceğim size. Görürsünüz zaten canlarım birazdan. Ay makasla keseyim ben bunu. İçerisinde de çok tatlı bir e, süs yapacağız sizinle. Hani mesela annenize, babanıza, arkadaşınıza bir mektup yazdınız ya da işte bir şey yazdınız. E, doğum günü var falan, şiir bir şey yazdınız işte. O zaman e, bunu gönderebilirsiniz. Bu arada ben arkasını yapmadım. Siz arkasını yapabilirsiniz. O zaman e, bu şekilde hediye atabilir, e, atabilirsiniz ne alaka, yapabilirsiniz. Şimdi mektubumuz bitti. Onu bir geriye alalım. Sıradaki şeyimiz arkadaşlar. Mesela e, öncelikle bir tane kağıdımızı şöyle bir keselim. Çok özenmiyorum çünkü hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Mesela buraya ben ne yazayım? Tabii ki canım arkadaşlarım. Yazım çok kötü biliyorum. Ya ay, olmadı aa, neyse. Lar oldu. Tamam canım arkadaşlar. Canım arkadaşım yazsaydım bari de. Neyse şimdi bunu e, ne yapacağım daha göstermiyorum. E, burada keşke şey yapsaydım. Neyse sorun değil. Her türlü olur. İki türlüsünü de göstereceğim. E, bunu alıyoruz. Şimdi sıradaki şey ise iki türlüsü denerken yani bir tanesi de bunun büyüğü olacak. Onu siz istediğiniz gibi yapın. Ee, bunu şey lastikli yapmak yerine ben kağıt tercih ettim. Lastik ziyanındansa hani kağıdı ziyan etmektense hem böyle yapın hem de lastiği boşa harcamayın. İsteyen lastikli de yapabilir. Böyle daha hoş duruyor bence. Çünkü istediğiniz gibi süsleyeceğiz şimdi kağıdı. Arkadaşlar kağıdımızı şöyle, videomuz uzun oldu kusura bakmayın. Şöyle bir katlayacağız şimdi. İyi. İzleyin. İyi, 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 iyi. İzleyin burayı canlarım. Bu arada daha fazlasını duymak istemediğinizi biliyorum ama yapabileceğim hiçbir şey yok buna. Kusura bakmayın şimdiden tekrardan. Büyük büyük oldu. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kıvırıyoruz. Kıvırdığımız yerden şimdi bant yapıştıracağız. Bant, aman pirit ile yapıştıracağız. Sonra bantla. Sağlam olması için hepsi. Yani o kadar çok şey tabii ki sağlam olması için yani. Ben e, bir şeyleri e, şey almaktan çok severim arkadaşlar. Böyle aşırı fazla sağlam alırım. Çoğu şeyi. Size de kesinlikle sağlam almayı tavsiye ederim ama benim kadar değil, şu an videodayım diye e, şey çok fazla sağlam almadım. Yoksa ben on kere falan banttan geçerim bir şey yani. Tabii ki iyi bir şey mi? Yani tartışılır. Bence çok değil. Hem malzeme israfı da yapmış oluyorsun bilip bilmeden. Olmazsa video durdurup bir de yapacağım. Neyse arkadaşlar işte buradan e, şey yapıyoruz.
Böyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırıp geleyim hemen, çok zor. Arkadaşlar ben de almış gidiyorum. <laughs> Şey yapmışım onu en son orada bantladım, sonra gerisini kestim. Ee, bir de <sighs> ay pardon. Onu aynen yapıştırıp sonra gerisini kesmiştim. Sonra da bantladım üzerinden. Böyle oldu. Tam olarak ne yapmaya çalıştım umarım anlamışsınızdır. Üzerinden sonra bantladım. Şimdi arkadaşlar bu buraya canım arkadaşlarım yazmıştım ben. Hatta bunun üzerini süsleyebilirsiniz dediğiniz gibi. Ben bunu çok bantlamayın benimki gibi. Ama bakın üstüne kalp koyun, benim çok bantladığım için çok olmuyor. Neyse. Şimdi ben buraya canım arkadaşlarım yazmıştım. Umarım anlamışsınızdır. Yani. O kadar. Bunu şimdi sarıyoruz. Bence şimdi herkes anladı. <coughs> Lisedeyken arkadaşlar yapılıyor ya böyle. Hmm, öyle atıyorlar falan, onlara benziyor birazcık ama olsun. Şimdi bunu da içinden geçiriyoruz. Ay bunu ben küçük sarmayı şey yapacağım arkadaşlar. Küçük küçük arkada sarıyorum hemen. Sizlere getireceğim birazdan. Göstereceğim yani. Siz bunu işte sarıyorsunuz arkadaşlar. Yani sonra da içerisinden hop diye geçiriyoruz. Hop diye geçiriyoruz. Hop diye. <laughs> Hop diye ama arkadaşlar başka türlü değil. Hep hop diye yani. Bakın çok tatlış oluyor gerçekten. Lastiktense bence böyle daha tatlış oluyor. Hatta yaptığımız zarfın içerisine hemen böyle atıyoruz. Arkadaşlar bence katlamaktansa böyle daha hoş duruyor. Hani iki tane şey koyuyorsunuz. Yani vereceğiniz kişiye. İki tane kapak hazırlıyorsunuz. Daha ne olsun. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte bant yap. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mektup yazdık. Mektup yaptık. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.